Demet Öğretmenle Eğitim. dördüncü sınıf doğal sayılar. Altı basamaklı doğal sayılar. Doğal sayılar sıfırdan başlayıp sonsuza kadar devam eden sayılardır. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde birer artarak sonsuza kadar devam eder. Doğal sayılar rakamlardan oluşur. Rakamların sayıda bulunduğu yere basamak adı verilir. Bir doğal sayı kaç rakamdan oluşuyorsa o sayının o kadar basamağı var demektir. Altı basamaklı doğal sayılar altı rakamdan oluşur. Altı basamaklı sayıları yazarken bin ifadesinden sonra rakamın sağına bir boşluk bırakılır. Bu altı basamaklı sayıyı daha rahat okumamızı sağlar. yüz yirmi altı bin yedi yüz doksan sekiz, üç yüz kırk iki bin beş yüz altmış yedi, dört yüz bin altı yüz otuz iki, yüz dokuz bin beş yüz altmış üç. Altı basamaklı en küçük doğal sayı yüz bin, en büyük doğal sayı ise dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Altı basamaklı doğal sayıları rakamla yazarken bin ifadesinden sonra bir boşluk bırakılır. Bu, o sayıyı daha rahat okuyup yazmamızı sağlar. Abaküsteki sayıyı okuyup yazalım. sekiz yüz binlik var. yedi on binlik var. beş binlik var. altı yüzlük, iki onluk, bir birlik var. Sayımız sekiz yüz yetmiş beş bin altı yüz yirmi bir.
yedi yüz bir bin dokuz yüz doksan dokuz, üç yüz bin dört, iki yüz elli bir bin otuz sekiz, iki yüz on beş bin üç. Sıra sende. sekiz yüz altmış beş bin yirmi dört. Eşleştirme oyunu oynayalım.
Görüşmek üzere.